Merhaba arkadaşlar, size bugün iğneli epilasyon sürecimden bahsetmek istiyorum. Benim şu an 3. kez gidişim ve aslında benim yüzümdeki kıllarımın artışının sebebi normal epilasyon, yani Alexandra cihazıyla yüzüme epilasyon vuruldu ve bu da yüzümdeki kılları arttırdı. Yani annemde de vardı zaten yüzünde kıl. Ama bende çok fazla yoktu, tüy şeklindeydi. Tüyleri de Alexandra cihazı yani kalınlaştırıyor ve arttırıyor. O yüzden kesinlikle yüze uygulattırmayın Alexandra. Daha sonra yüzümdeki kıllar arttı ve hani gerçekten böyle hani çok fazla takıyordum. Yani hani şuralarda falan da sıçramaya başladıktan sonra hani bayağı işte moralim falan bozuldu. Şuralarda falan görüyorum falan. Özellikle hani güneşli havalarda çok fazla belli oluyor ve hani psikolojimi bozuyordu açıkçası. Ama kesinlikle hani iyi bir yer bulduktan sonra kesinlikle bir çözümü var. Size de hani nereye gittiğimi falan hani söyleyebilirim. Instagram adresimi yazacağım aşağıya. Oradan hani bana mesaj atabilirsiniz. Gittiğim yerin telefon numarasını verebilirim. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ben şurama ve hani biraz da yüzüme, yani şu yüzümde çok fazla kıl yok ama şuralarımda ve buramda kıllardan çok fazla rahatsız oluyorum. Şu anda 3. kez gidişim ve hani çok mutluyum yani özellikle 2 ay 3 ay hiç bir şey yapmıyorum. Bepantol var, onu sürüyorum. Başka yani hani eczaneden krem alabilirsiniz. Krem çok büyük bir problem değil zaten. Sürmeseniz bile oluyor yani, geçiyor belli bir süre ama tabii hani yüzünüzü rahatlatmak için. Ama şöyle bir şey var. Yüzünüze 3 gün boyunca herhangi bir krem sürmemeniz gerekiyor. Çünkü açık yaralar oluyor. Bu yaralar açık olduğu için yani bir 3 gün boyunca pudra uyguluyorsunuz ve 3 günden sonrası gün krem uygulamasına geçebiliyorsunuz. Ben ilkinde yani uygulamadım. İlkinde 3 gün boyunca hani pudra yaptım. Ertesi gün 3 günden sonraki günde hani uygulamaya başladım krem. Bu şekilde yaptım. Şu an 3. gidişim ve çok memnunum yani. Azalmalar oldu yani. Aradan 2-3 ay geçtikten sonra uzadı ve onun üzerine gittim. Şöyle dudak üstü kıllarım için de gidiyordum ama gerçekten hani ilk seferde gittim ve çok uzun süre boyunca hani iyileşmesi zaman alıyor. Ve esmer olduğum için siyah bir görüntü oluyor yani. O da hani beni çok rahatsız ediyordu ve hani hepsini alamıyor bayan. Çünkü hani canım acıdığı için ve hepsini alması imkansız yani, bir sürü kıl var. Yarım saat boyunca hani uygulama yapıyoruz. Mesela bugün 15 dakika falan yaptık. Çünkü şuram ve şurama hani diğer kısımlarını istemedim çok fazla şu an için. Çünkü canım çok acıyor yani. Ama sonraki gidişlerimde hani tek tek başlayacağım. Hani dudağıma da çok az yani hani çok fazla uygulatmayacağım. Gerçekten çok izler çok uzun süre çok zaman alıyor iyileşmesi.
Bu yüzden ama memnunum. Gerçekten yani gittiğim yer arkadaşım önermişti zaten burayı. Çok fazla takıyordum. Yani çözümü var ama şöyle şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bir hormon probleminiz olabilir. Benim arkadaşım mesela hormon problemi vardı. Ondan dolayı <clears throat> da mesela iğneli epilasyon yaptırmış ama tekrar kıllar çıkmaya başlamış. Çok sıkıntı. O yüzden siz o kadar eziyete katlanıyorsunuz. Eğer bir hormon probleminiz varsa o kıllar tekrardan çıkıyor. Ben bir hormon testi yaptırmadım. Keşke ben de yaptırsaydım. Ama şey oldu, ne diyecektim? Benim yani adım kadar eminim şeyden oldu. Alexandra cihazdan ötürü oldu. Kimden ötürü? Alexandra cihazdan ötürü oldu. O yüzden şu an için söyleyeceklerim bunlar. Hani bunun için canını sıkan insanlar oluyor, dert eden insanlar oluyor benim gibi. O yüzden hani bu bilgileri paylaşmak istedim sizinle. Aklınıza takılan sorular varsa kesinlikle sorun, cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Instagram adresimi de aşağıda hani yazacağım. Ona göre siz de hani bana sorabilirsiniz gittiğim yere. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.